Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fiat Egea Cross bir nokta dört Urban paketi inceleyeceğiz. İlk önce aracı şöyle bir ön taraftan başlayalım. En alt kısımda sis farları yer alıyor. Sisler halojen, sarı bir şekilde yanıyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde sarı yanıyor. Viraj aydınlatması da mevcut. Tablette ayarlar kısmından onu da açıp kapatabiliyorsun. Şöyle geldiğimizde bütün olarak şu şekilde duruyor. Bunlar da beyaz olsa tabii daha güzel olabilirmiş. Daha sonra farlara baktığımızda bunlar imza led diye geçiyor. Şu şekilde gündüz farları. Bunlar kapanmıyor, sürekli açık şekilde kalıyor. Daha sonra uzun ve kısa farlarda hepsi led. Evet, uzun ve kısa da şu şekilde yanıyor. Dörtleri ve sinyalleri yaktığımız zaman da şu gündüz farları turuncu şekilde şöyle sinyale dönüyor. Genel olarak şu şekilde duruyor. Bu da gayet güzel olmuş. Yan taraftaki sinyal ise halojen. Bunun yerine bunu koymayıp şu aynaya bir sinyal koysalar daha hoş olabilirmiş led bir şekilde. Logoda ön tarafta yeni şöyle sadece Fiat yazısı yazıyor. Ama arka tarafta jant göbeğinde ve direksiyonda hala eski arma devam ediyor. O da yeni olsaymış. Hepsi bütün daha güzel durabilirmiş. Ön taraf bu şekilde. Şimdi bir kaputa bakalım. Kaputu da şuradan açalım. Evet, kaputu açtığımızda da çubuk koyuyoruz. Hani bir şey yok, soru yok. Şu şekilde çubukla duruyor. Motora genel olarak baktığımızda bir dört benzinli. Zaten şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Büyük ihtimalle o bir altılarda burası biraz daha geniş olabilir. Bu şekilde yer alıyor. Akü, cam suyu vesaire gözüküyor yerleri orada. Şöyle iki parçayı koymamışlar. Launch pakette ya da yurt dışına giden modellerde var mı bilmiyorum. Birincisi şu bakalit, şu şekilde internetten satılıyor. İkincisi de şu üstteki kaput fitili. Bu ikisini koymamışlar. Yani bunun maliyeti ne olabilir ki fabrikaya? Ben bunları temin ettim. Kendim tamamladım. Videosunu da çektim. Sağ üstteki karta tıklayarak ona da bakabilirsiniz. Şuradaki yalıtımı koymuşlar Allah'tan. Genel olarak kaputta böyle duruyor. Böyle yan taraftan baktığımızda öne doğru bir çıkıntısı var. Agresif duruyor. Dodik tekerleğini orayı kaplıyor. on yedi inç bir jant var. Çelik jant. Ön taraftakiler disk, arka taraftakiler kampana. bir altı modellerde arkalarda disk oluyor. bir üç dizel, bir sıfır benzinli, bir dört benzinlilerde arka tarafları kampana yapmışlar. Yani genel olarak ön taraf bu şekilde duruyor. Sonra şöyle devam ettiğimizde aynalar katlanır ayna değil. Katlandığında ise çok bir şey değişmiyor. En fazla bu kadar katlanıyor. Daha sonra kapı kolları şu işlem bastığınızda şu şekilde açılıyor. Bunun launch paketinde anahtarsız giriş çalıştırma da var. Üst tarafta da şöyle siyah dodiklerle aynı renk bir çıta bulunuyor. Bu da üç santim. Araba hatchback'ten dört santim yüksek. Şu üç santimi de saydığında yerden yedi santim bir yüksekliği var. Arka tarafta şu şekilde.
Arka janta baktığımız zaman kampana görüyorsunuz. Anten bu şekilde duruyor. Biraz daha spor kısa olsaymış daha güzel olabilirmiş. Fakat yine de güzel, çekim falan gayet güzel, radyolarda sıkıntı yok. Şöyle arkasına geçtiğimizde arka farlarda stoplar L E D, geri lambasıyla sinyaller de halojen. Park sensörleri şu şekilde. üç tane koymuşlar. Yani dört tane olsa daha iyi, daha çok alan algılayabilir. Solda, ortada ve sağda bulunuyor. Lambaları da L E D. Bunlar da gayet güzel olmuş. Sıkıntı yok. Sis farları da şurada duruyor. Şurada bir kedi gözü mevcut. Onun sol tarafında. Aynı şekilde sağ taraftaki arka sis farı da beraber yanıyor. Baktığımızda bütünlük olarak şöyle sağlı sollu güzel bir şekilde yanıyor. Genel olarak da böyle duruyor arkada. Geri lambası da şu şekilde yanıyor. Frenler de ortada ve sağda solda. Bagajı buradan ve kumandadan açabiliyorsunuz. Şöyle alta bastığınızda. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Plaka lambaları. Şöyle de ortada tuş var. Şöyle açtığımızda şurada bir pandizot var. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre. Yani gayet yeterli bir alan var. Şurada yine iç ışık halojen sarı. Ve şurada launch paketlerde bir çakmaklık girişi var. Burada o yok, onu kapatmışlar. Daha sonra şurada bir şeyler asmaya kancalar mevcut. Aynı şekilde karşılıklı. Böyle duruyor. Yedek lastik yok bunda. Onun yerine alta tamir kiti koymuşlar. Derinlik olarak da şöyle bir, bir karış derinliği var. Arka tarafa geçtiğimizde yukarıda yine bir tavan lambamız var. Sarı yanıyor. Şöyle üç tane kafa başlığı var. Ortada bir kol dayama yok. Launch pakette kol dayama da geliyor. Aynı şekilde şu ortada bir havalandırma ya da çakmaklık girişi yok. Launch pakette oraya da bir U S B girişi ekleniyor. Arkası şu şekilde duruyor. Arka kapı. Üst taraflar plastik. Şurada bir kumaş döşeme var. Aynı şekilde şurada iki tane su şişesi koymaya yer var. Arkada da hoparlörler mevcut. Ön tarafa geçtiğimizde yine burası sert plastik. Burada bir kumaş var. Yine saklama alanı mevcut. Şuradan ayna ayarı yapabiliyoruz sağ sol ve yönlendirmesi. Şurada da dört cam otomatiği ve arka tarafın camını kilitleme tuşu burada bulunuyor. Şurada ise en sağ taraftan far ayarı, orta tarafta lastik basıncı, E S P'yi kapatabiliyorsunuz. Şurada da ön sis farı ve arka sis farı buradan kontrol ediliyor.
Koltuklar da şu şekilde. Yan destekleri gayet iyi. Geniş bir destek alanı var. Alt tarafta ise yeterli düzeyde bir alan var. Aynı şekilde yolcu koltuğu da böyle. Elektrikli bir el freni yok. Manuel. Önde bir krom detay var. Vites altı ileri. Geride en sağ altta mandallı şekilde yer alıyor. Şöyle kapıyı kapatalım. Sesi de şu şekilde. Kontağı açtığımızda kadran selamlaması yapıyor. Fiat ekranı yer alıyor. Daha sonra şu ortadaki ekranları şuradaki yukarı aşağı sağ sol ok tuşlarından değiştirebiliyoruz. Şurada lastik basıncı, yağ ısısı, daha sonra akünün voltajı, servis bakımı gibi bilgiler burada yer alıyor. Daha sonra aşağı ok tuşuna geçtiğimizde telefonu bağladığınızda oradaki bilgiler, daha sonra saklanan mesajlar, araç ayarları da ok tuşuna basıp şu şekilde emniyet, yardım, ekran gibi değişik ayarlar da buradan yapılabiliyor. Daha sonra ortalama tüketim, mesafe, buradan kendini sıfırlayıp ne kadar yaktığına bakabiliyorsunuz. Burada da anlık dijital olarak hızı gösteriyor. Bu menüde bu şekilde. Şöyle aşağı yukarı ve sağ sol devam edebiliyorsunuz. Ayarlarda da ekran parlaklığı vesaire gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Hız göstergesi iki yüz otuza kadar koymuşlar. Tabi bir altıda bu bir üç ile bir altı hepsi aynı olduğu için. Kemerler yine ön taraf ikisi de ötüyor. Devir saatimiz de şu şekilde. Şu şekilde marş verelim. Debriyaja basmadan çalıştırtmıyor. Şöyle tek marş var. Şöyle bastığımızda çalıştırıyor. İçeriye gelen ses bu şekilde. Şöyle bir camı açalım. Yani çok ses almıyor. Zaten benzinli olduğu için de gayet iyi. Orta tarafta sol tarafı, sağ tarafı ve hepsini birlikte yakabildiğimiz tuş burada yer alıyor. Burada otomatik kararan olmayan normal bir ayna yer alıyor. Lounge pakette bu da otomatik kararıyor. Aynı şekilde şurada da yağmur ve far sensörü oluyor. Bu pakette yok. Ön tarafta güneşlikler de bu şekilde. Şöyle açtığımızda yukarıda bir aydınlatması yok. Daha sonra şurayı açtığımızda da şu şekilde gözüküyor. Vitesin ön taraftaki boşlukta ise bir saklamanın yer alıyor. Bir on iki volt çakmaklık girişi mevcut. Yanında da U S B girişi var. Aynı şekilde buradan telefonun ekranını da şuraya yansıtabiliyorsunuz tablete. Lounge modellerinde burada telefonu kablosuz şarj etme özelliği de mevcut.
Bu şekilde dijital klimamız yer alıyor. Şuradan dereceyi ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde buradan şiddeti. Daha sonra içeriden dışarıdan ayarı ve yönünü buradan ayarlayabiliyoruz. Güzel, şık duruyor. Zaten şurada bir airbag ışığı yer alıyor. Daha sonra dörtlerimiz, kapı kilitleme ve city yani direksiyon yumuşatma tuşu da orada yer alıyor. Tableti açtığımızda Fiat yazısı, yeni logo burada karşılıyor. Şurada bir uyarı çıkıyor. Daha sonra burada radyo, en alt kısımda radyo yer alıyor. Burada altı, altı da burada, yani toplam on iki tane radyoyu kaydedebiliyorsunuz. Daha sonra burada medya, U S B ve Bluetooth'u buradan seçebiliyorsunuz. Daha sonra telefon bağlantısını yine buradan yapabiliyorsunuz. Şu an bağlı telefon yok. Ekran paylaşımını da Uconnect'ten şuradan telefonu zaten direkt kabloyla bağlayınca çıkıyor. Launch pakette ise on inç bir tablet yer alıyor ve kablosuz bağlanma özelliği de var. Apple CarPlay ve Android Auto. Ses kısmında sesin hangi taraflara dağılacağını koltuklara göre ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir equalizer ayarı var. Daha sonra hıza göre ses ayarı da aracın hızını, hızına göre sesi arttırabiliyor. Öyle bir ayar var. Düşük seste kalite iyileştirmesi, otomatik oynatma gibi de seçenekler burada yer alıyor. Daha sonra burada yakıt bilgileri, tripten anında şu an anlık kaç yaktığını, daha sonra A ve B, yani iki tane seçenek var. Bunları sıfırlayıp ne kadar yaktığını görebiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz toplamda bin dört yüz on altı kilometre. Araç zaten bin dört yüz on altı kilometrede. Ortalaması kırk kilometre ve ortalama tüketim yedi nokta iki diyor. Seyahat süresini de burada kaydetmiş. Şehir dışında altı litre civarında yakıyor. beş nokta dokuz altı litre civarında bir tüketim var. Şehir içinde ise yedi yedi iki arasında bir ortalaması var. Daha detaylı bir sürüş videosu yakında gelir. Burası da bu şekilde. Şurada da en son ayarlar kısmımız var. Burada dil, ekran, ekran parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ekran modu, dokunmatik ekran uyarısı. Şöyle geldiğimizde sesli komutlar, saat, tarih. Şurada ışıklar menüsü var. Burada dış ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Viraj farları, kilitlemede yanıp sönen ışıklar. Bunların hepsinin ayarını yapabiliyorsunuz. Motor durdurma seçenekleri burada da kontağı kapattığınız anda kapatabiliyor veya yirmi dakika içinde kapansın diye de bir seçenek var. Şöyle radyoya geldiğimizde ufaktan bir sesini açalım. Ses kalitesi gayet güzel. Altı hoparlör bulunuyor. Şu ön tarafta camın önünde iki tane tiz. Ön ve arka kapılarda da ikişer tane olmak üzere toplam altı hoparlör yer alıyor. İsterseniz de buradan ekranı kapatıp karanlık bir şekilde böyle bekletebiliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde radyoyu, şarkı frekansları ileri geri ayar yapabiliyorsunuz. Şöyle bir uzun kısayı da şuradan size göstereyim.
Daha sonra silecekte yine bu şekilde ön ve arka kısım böyle yapmışlar. Direksiyon genel olarak baktığımızda şöyle duruyor. Buradan telefonu bağladığınızda arama, reddetme, bu şekilde sesli komut verebiliyorsunuz. Buradan menüye geçiş yapıyorsunuz. Şu şekilde de burada bir hız sabitleyici yer alıyor. Güvenlik paketinde ise şurada üç tane tuş da doluyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip gibi seçenekler orada yer alıyor. Korna da şu şekilde. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İleride daha detaylı bir video çekebilirim. İsterseniz sürüş testi de gelebilir. Sorunuz, yorumunuz varsa yorumlar kısmına belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.